Herkese iyi akşamlar sayın izleyiciler. Yeni haber kanalınız Paw News sizlerle ekran başındandayız. Ben Miyavset Güzkedi, sizlerle olmaktan mutluyum. Efendim, ilk haberimize geçiyoruz.
I A I O I I A I O I I I A I.
Uya Uya kedi tüm dünyada bir icon olmuş durumda. Popülerliği inanılmaz bir şekilde hızla artmakta devam ediyor. Uya kedi durumdan oldukça mutlu, evet. Şimdi ise sıradaki haberimize geçiyoruz. Oldukça hızlı namı yayılan tripod kedi, tabi böyle bir isim takılması çok hoş olmasa da kendisi gösterilen ilgiliden ve bu sosyalleşmekten gayet mutlu olduğunu görüyoruz. Ekranlarımızda en popüler kediler bu çift olsa gerek ve obur ve uykucumuzu da unutmayalım. Sizlere neşe kaynağı olmaktan mutluyuz. Birlik ve beraberliğimiz bol olsun. Sıradaki haberimiz maalesef ki ki içlerimizi parçalıyor, bu da olmaz dediğimiz türden Türkiye'de bakanlık köpeklerin toplatılması ile ilgili yazı gönderdi. Her ne kadar zaman zaman anlaşamasak da beraber yaşadığımız köpekler sokak hayvanlarına hiçbir can yapılmaması gerek. Onlar da bir can. Yetkililere, hayvanseverlere sesleniyoruz. Bu katliamı acil durdurun. Bu çözüm değildir, caniliktir, bir cinayettir. Bunu siz hayvanseverlerin durduracağına inanın, dualarımız onlarla. Bu akşam sizlere burada veda ediyoruz. Kendinize ve hayvanlara iyi bakın, esen kalın. Paw News sizlerleydi.